Bana çabuk ehliyet ver. Tamam bindik arabaya. Ehliyet sanki böyle alınmıyordu ama neyse ya. Ha, kim arıyor lan? Bakın. Ha, Gaffur. Açayım bari. Alo Gaffur, ne istiyorsun? Ne? Taksici mi olmuşsun? İyi o zaman gel alayım seni. Madem taksici olduk yanlışlıkla. İyi. Alayım seni. Tamam hadi kapa hadi. Hadi boş konuşma. Bay bay.
Hacı ne yapıyorsun be ya?
İyi yazacı öyle yanlışlıkla taksici olduk valla. Yani yanlışlıkla olduk o da. Yani o yüzden biz de sürüyoruz işte araba. Gel çak hoppa.
Lan önüne bak.
Alo Tiki, ne oldu? Yok vallahi burada değiller. Tamam o zaman sen bak, bay bay.
Sağ ol hacı da. Lan oradan bir şey geliyor lan.